Cübbeli Ahmet diye bilinen Ahmet Mahmut Ünlü isimli kişi, o da çok çirkin kelimeler ağzına alarak işte ajan mısın, provokatör müsün gibi bir ifadede bulunuyor. Birkaç videoyla bu soruyu soracağım hocam. Öncelikle o görüntüyü bir getirelim arkadaşlar. Ajan mısın, provokatör müsün dediği. Size bu ifadeyi söylerken başkalarına ne diyor? Önce onu bir izleyelim hocam.
Bizi Ergenekon'a hapsettiler. Cumhuriyeti yıkmak için Türkiye'yi şeyhler, dervişler, müritler, mensuplar, cemaatler ülkesi haline getirmek için. Cemaatlerin, tarikatların kökünü kazıyacağız. Cemaatlerin, tarikatların kökünü kazıyacağız.
Doğu Bey o bakımdan vatana millete hizmetli, hizmet eden, bölünmemeye çalışan, Türkiye'nin işgal olmaması için işte bir de çok İsrail'in şeyini anlamış. Şartı vatan sevgisi ve bölünmeme. Bölünmemek için her şeyini feda edebilecek maddi. Bu. Sonra konuşmalarına bir baktım. Bir iki konuşması işte bir Habertürk'te falan rastladım. Ha Doğu Bey çıkarsa bir kanala onu kaçırmam. O noktaları görünce dedim bu abimiz, yaşça büyüğümüz hizmet ediyor.
Evet, burada durduralım arkadaşlar. Videoyu tweet'i açalım. Tweet'in olduğu kısmı. Evet, size ajan provokatör mü diyen kişi, bakın hocam Doğu Bey dediği kişi hakkında, Doğu Perinçek hakkında nasıl bir ifade kullanıyor? Kardeşim ifadesini kullanıyor ve cemaatlerin, tarikatların, kendisi de bir tarikat olduğunu ifade etmesine rağmen kökünü kazıyacağız diyen kişiye kardeşim diye ifade ediyor. Video oynatalım. İsterseniz arkadaşlar videoyu oynatın.
Sonra konuşmalarına bir baktım. Bir iki konuşması işte bir Habertürk'te falan rastladım. Ha Doğu Bey çıkarsa bir kanala onu kaçırmam. O noktaları görünce dedim bu abimiz. Sonra konuşmalarına bir baktım. Bir iki konuşması işte bir Habertürk'te falan rastladım. Ha Doğu Bey yaşça büyüğümüz hizmet
Evet, burada tweet. Diyaneti destekleyen ve değerlerimizi aziz tutan Doğu Perinçek kardeşimize şükranlarımızı arz ederiz diyor bu kişi. Oynatalım videoyu. Sizin hakkınızdaki konuşması hocam.
Şu anda bayram namazı bu sene yasak. Yok. Niye yasak? Bizim iyiliğimiz için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretti, yasak etti. Yok İçişleri Bakanlığı yasak etti. Yok Tayyip Bey yasak etti. O çıkmış neydi onun adı? Kuytul mudur nedir? Ne biçim adam ya?
Bilmem diyor İslam'a ihanettir, dine hıyanettir, neymiş? Bayram namazımızı kıldırmıyorlar. Ya sen aklını peynirle mi yedin sen? Ajan mısın, provokatör müsün ya? Milleti camilerde toplayıp da korona mı yapsınlar orada bir kişi, iki kişinin ölümüne sebep olursa katil mi olacaklar ya? Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrediyor, yanaşmayın.
Evet. Burada yeterli arkadaşlar, yeterli. Çok da vakit ayırmak istemiyoruz hocam açıkçası. Bu kişiyi bir tanımak için bir videomuz var. Yine aslında çok sayıda video var ama bir video daha izletmek istiyorum hocam. O videoyu getirelim arkadaşlar. Yanmaz kefen satışı,
Allah hayırlı uzun ömür versin. Kefen geldi.
Nali Şerif satışı.
Üzerine 3 tane şey yazdım. Kumaş olarak da ona öyle bir dokuma yapıldı ki öbürlerinde imamların elinde kalıyormuş cenaze imamının. Öyle zayıf kumaşlar var. Buna kaç dikiş atıldı bilmiyorum yani kumaş dokuması 60 küsürlü mu ne dediler tel şeyi. Ne yazıyor biliyor musun? Buyuruyor ki Sübhaneke la ilahe illa ente ya Rabbe kulli şey ve varise ve razıkı ve rahimu. Sübhaneke. Bu ölünün kefenine yazıp onunla birlikte defnedilirse Şehabettin Sühreverdi, meşayihin reisi, Allah-u Teala bu meyyitin lisanını sorgu sual meleklerine cevabıyla rahatça konuşturur. O kişi mezarında korkmaz, dehşete kapılmaz. Kabrinde cennetten bir pencere açar, cennet bahçelerinden bir bahçe yapar. Bu rivayetle efendim amel etmek isteyenler bunu önceden işte yazdırmalı, yakınlarına da vasiyet yapmalı. Bu ismi şerifi yazdık kefene. Ceylan derisini bulduk. Ceylan derisinin üzerine yazdık. Bu ikinci, bu da var. Yazdık. Meyyitin kefeninin göğüs kısmına. Göğüs kısmına yazdırdık. Göğüse gelecek. Defnederse kabrinde rahat eder, azaba duçar olmaz, suali çabuk geçer. Yani bedeni kabirde çürümez diyor Şahabettin Sühreverdi Hazretleri. Büyük günahkar olsa bile ahiretteki hesabı bilmem de ben burayı konuşuyorum. Bu ismin azameti ve bereketiyle kabrinde rahat eder diyor. Yani kadın erkekse söyleyin. Şey değil yani, hepsi aynı değil. Alınacak kadın mı erkek mi?
Yani satış ona göre yapılıyor hocam. Bir de Nal Şerif satışı var.
İnsanların teveccühüne mazhar olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret etmekle müşerref olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyada görmekle merzuk olurlar. Bereketlenmek niyetiyle resmini yanında bulundurursa diyor. Ya tam ölçülerine göre şeklini bulundurursa, resmini dahi bulundurursa, azgınların saldırısından, düşmanların galibiyetinden, şeytanların şerrinden, kıskançların nazarından, efendim sihir ve büyülerin ulaşmasından, ondan sonra efendim Emin olur. Kabri şerifi Resulullah'ı ziyaret etmekle merzuk olur. Resulullah'ın rüyasında görür. Taşıyan ordu bozguna uğramaz. Taşıyan ise inşallah tıpkı ölçüleriyle basmakla hizmet etmiş olacağım inşallah. Onun için yalnız tabi hakiki deri, köselesi ona göre kutusu, faziletleri yazılacak. Bundan dolayı size dedik ki biz sipariş vereceğiz, Mevlid ayına yetişecek inşallah. Rabiül ve lakin mutlaka sayı almak lazım. Ona göre bir şey de verirseniz ön ödeme, hani maliyet için, çünkü maliyeti yüksek. Yani 130 lira gibi bir şey çıkacak. Böylece bir kampanya yapalım inşallah. Diyorsunuz işte şu hizmeti yapayım, bu hizmeti yapayım, işte biz de size bir yol gösteriyoruz. Bunlar yoldur. Yol gidenler içindir. Allah Teala hayırla tamamına erdirsin.
Evet. Hocam yani böyle birisi, daha başka videolar da var ancak dediğim gibi süremizi doldurmak istemiyoruz. Son olarak hocam bu daha öncesinde sizinle yine yaşanmış bir diyalog var. Bu perde meselesiyle ilgili, işte Peygamberimizin vahye nasıl aldığı ile ilgili sizin de verdiğiniz cevaplar ve onun verdiği cevaplar var. Onu da izleyelim. Sizin de bu konuşmalar hakkında görüşünü sormak istiyoruz. Evet, açalım arkadaşlar videoyu.
Yine bütün ilimlerin anahtarı kim? Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cebrail aleyhisselama ne dedi? Sen dedi vahiyleri nereden alıyorsun? Dedi ben Rabbimi göremiyorum. Bir hicap izzet perdesinin önüne geliyorum. Perdenin önüne ilka buyurulan, vahiy buyurulan perdenin oradan alıyorum. Oradan levh-i mahfuza, oradan semai dünyayı, oradan senin kalbine öyle geliyor. Dedi bir daha vahiy olduğunda o perdeyi bir arala dedi. Dedi bu, sen arala dedi. Cebrail Aleyhisselam bir araladı ki Resulullah içeride oturuyor. Ha, ondan ona geliyor. Çünkü Resulullah Cebrail Aleyhisselam'dan çok üstün.
Peygamberimizin üstünlüğü doğru da bu hikaye doğru değil. Peygamberimizin Cebrail'den üstün olduğunu ispat etmek istiyorsan bunun delilleri çok. Buna ihtiyacın yok. Böyle uydurma hikayelere gerek yok. Hani buna zayıf hadis diyor, zayıf da değil. Hani zayıf olduğunu kabul edelim. Zayıf ile zaten itikat gerçekleşmez. İtikadi bir mevzuda ya Kur'an ayeti olacak, en azından sahih hadis olacak. Fıkhi meselelerden çok daha önemlidir itikadi meseleler. İtikadi meselelerde zayıf hadisle hiç konuşulamaz. Kaldı ki bu zayıf mayıf değil, tamamen uydurma. Zayıf hadisin kaynağı olur. Göster kaynağını.
Buradan ne anladınız? Ha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'dan daha üstün ve Allah'a daha yakın ve ruhlar aleminde daha önce yaratılmış ve vahiy evvela onun ruhaniyetine zaten verilmiş. Cebrail Aleyhisselam zahirde, yani bedenler alemine bu dünya kurulduktan sonra o vahyin aracılığını yapmış. Ama maneviyatta bütün vahiyleri ilk olarak kim almış? Muhammed Mustafa almış sallallahu aleyhi ve sellem. Var mı bunda bir gavurluk? Beşerin peygamberleri meleklerin peygamberlerinden üstündür.
Evet, burada durduralım arkadaşlar.
Şimdi Resulullah mı üstün, Cebrail Aleyhisselam mı?
Burada aslında daha önceki yaptığı konuşmayı savunmuş oluyor.
Peygamberimizin
Aradan yıllar geçmiş olmasına rağmen daha sonraki bir konuşmasıyla nasıl bir çelişki olduğunu ortaya koyalım. Evet, oynatalım arkadaşlar.
anlatmak istiyorsan tamam yani üstün zaten üstündür yani ama bu hikayeyle anlatma. Başka deliller var, onlarla daha sağlam. Kur'an'dan deliller var yani buna ihtiyacın yok ki. Mesela Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki ve izkulna lil melâiketi iscudu li Adem. Meleklere dedik ki Adem'e secde edin. Şimdi ben size soruyorum. Adem mi üstündür, Hazreti Peygamber mi? Efendimiz mi? Elbette ki Efendimiz daha üstündür. İlk yaratılan da odur, en üstün olan da odur. Kur'an'dan konuş yani. Kur'an'da delil var zaten. Peygamberimizin üstünlüğünü anlatmak istiyorsan böyle anlatabilirsin. Ya da mesela Miraç'la ilgili hadislerde geçiyor. Efendimiz Cebrail'in durduğu yerde Peygamberimiz devam etti. Sidratül Münteha'da devam etti. Bunlara dayanarak söyleyebilirsin. Bunu böyle söyle. Hikayelerle anlatmaya gerek yok.
Ki Peygamberimiz kendi vahyini kendi üretiyormuş gibi bir anlam çıkmış.
Ha, bu büyük bir iftira bana. Ben bunu dedim. Tabii çok evvelki, benim de çok böyle, şimdi de bir alim değilim. Allah şahit alim, yani büyük bir alim falan bir şey değilim. Bildiğimin alimiyim, bilmediğimin talibiyim. O zaman hakikaten hadis kritik.
Kaç senelik söylediniz değil mi böyle bir şey?
Ben bu rivayeti inceledim. Bu mevzu. Yani kaynaklarda geçmiyor. Zayıf rivayette değil.
Bunu böyle söyle. Hikayelerle anlatmaya gerek yok. Buna ihtiyacın yok. Böyle uydurma hikayelere gerek yok. Hani buna zayıf hadis diyor. Zayıf da değil.
Şimdiki anladığım bu. Fakat o zaman bir kitapta gördüm. Bu Arapça kitaplarda geçiyor. O zaman Arapça diye ne kitap varsa söylüyor. Aleyhisselam üstün, bizim peygamberimiz üstün.
Burada durduralım arkadaşlar. Devam edelim.
Ehli sünnete göre nedir? Peygamberimiz üstün. Bu üstünlüğü ispat için buna lüzum yoktu. Evet yoktu. Teşekkür ederim yani ama benim de ilmim yoktu. Şimdi sizin gibi avaraklar 35 senedir beni sohbete devam ediyor.
Burada arkadaşlar biraz geri alalım. Biraz geri alalım.
Selam üstün, bizim peygamberimiz
Burada durduralım. Hocam bitiriyoruz. Dediğim gibi çok vakit ayırdık aslında. Burada aslında kendisini kendi dilinden dinleyeceğiz. Daha sonra bu bölümü geçeceğiz. Evet, oynatalım.
üstün. Ehli sünnete göre nedir? Peygamberimiz üstün. Bu üstünlüğü ispat için buna lüzum yoktu. Evet yoktu. Teşekkür ederim yani ama benim de ilmim yoktu. Şimdi sizin gibi avaraklar 35 senedir beni sohbete devam ediyorsunuz.
Sohbetine devam edenlere söylüyor.
Çünkü kafanız çok çalışmadığından hala hocam hocam diye bana hürmet ediyorsunuz. Siz yani biraz saf adamsınız. Saf, hakikaten safsınız. Hacı abi çok akıllıdır, uyanıktır. Ne mal olduğumu anlamış. Ben inanarak konuşuyorum ki doğru anlamış. İnanarak konuşuyorum ki doğru anlamış. Cübbelisi de fazladır yani. Ama Allah için söylüyorum. Ben de çok bir nane, iyi bir nane değilim. Ben hemen kendimi kötülüyorum size söylüyorum.
Evet. Hocam ne düşünüyorsunuz diye sorayım mı bilemedim. Ajan diyor, provokatör diyor. Perinçek'e kardeşim diyor.
Yani herkes yanında olandan harcar. Yanında olandan harcamış. Aslında kendi konuşmalarından birkaç misal verdiniz. Artık bence konuşmaya gerek kalmadı yani. Ben Allah'a havale ediyorum.